Selam oyun severler, bugün sizlerle Roblox'ta araba çalacağız. Bu tarzda çalma oyunlarını sevdiğinizi biliyorum. Daha fazla da bunlardan gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ne oluyor?
Adi Ador.
Ne bu? Libertador Libertador bir şey diyor.
Libertador.
Bilmiyorum abi, bunu aldım.
Tendaroku.
Bu benim kral.
Evina X.
Bura. Bura benim.
Libertador.
Bura benim. Bura benim. Yok. Friend online. Yok canım. Sağ ol. Gel buraya.
Huracan S.
Tamam, şimdi Steal Brainrot'un, bu da Steal araba. Haydi bakayım. 44 saniye boyunca kapatabiliyoruz burayı. Sopamız var. Bakalım. Ben de şimdi kaç para var? Bir odaklanamadım oyuna. 0 para var.
Evina X.
Tamam. Şu an 570 param var. Şöyle millete yükselmeden önce, <laughs> milleti bir delirtmeden önce bir bakalım. Abi rare mayır bir şeyler geçiyor da alamıyoruz ki. Hayda. Garanti Legendary gelecek diyor.
Wangler X.
Tamam. Bunlar kaç para abi bu? Ne bu 55K? 570 dolarlık bir şey yok mudur? Hep de böyle pahalı mı gelir? Ben ne aldım daha demin? Dandirik mobilet. Mobilet yok mu mobilet? Ya senin kafana vurdum gibi şimdi bayıltırın ha. <laughs> Sen şimdi vurdum gibi zıbartırın ha orada. Aha açıldı. Herhalde benim şu 500'lük malımı da çalmazsınız ya. Tamam, şimdi şöyle yapıyoruz. Gidiyoruz. Muhtemelen şu ortada daha hızlı koşmaya yarayan bir şey satılıyordur. Free OP Gear mı? Ha, bir saat oynarsak bunu mu veriyor? Ne bu? Oha, 500 Robux'luk bir şeyi veriyormuş. Kral şöyle hızlı koşmaya yarayan şeyden sende mi var? Slap 5K. Hayda.
Helios 101.
7.5 oldu, alamıyor. Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Sinirlerim bozuldu şu an. 1.3K param var. Kafana vururum ha sopayla. Şunu çal. Ay ay, kilitledi. Kilitledi kilitledi, tamam. Tamam tamam, pes pes pes. <laughs> Tamam, iptal iptal. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam, vurma vurma vurma. Ha, ben reset atıp geliyorum. Niye öyle oldu ya?
Speedster Zeta.
İlk çalma girişimimizde anında içeri kilitlendik ya. Ben onu içeri gidiş hızını hesaplayamadım. Oo kral.
Wangler X.
Aha bakalım bunda neler var? 225K 60 60. Bakayım şöyle serverda en pahalı kimde ne var? Nor diye bir adamın çok parası varmış. Aha bununkiler çok mu iyi? Oh yes. 150 milyon 300 milyon.
Speedster Zeta.
Aha bebeğim.
Speedster Zeta.
Selamünaleyküm. <laughs> Elbet vakti.
Speedster Zeta.
<laughs> Bu adam nerededir?
Speedster Zeta.
Bu adam nerede? Nor. Aha burada. Şimdi biz bunun kapısını aç desek. Kapıyı aç desek. Kardeş nerede? Bir şey diyeceğim, adam nerede? Abi açacağım da şimdi korkuyorum. Sağdan soldan çıkacak diye.
Adi Treno.
Adam yok. Adam nereye gitti?
Adi Treno.
Harbi açacağım bak şimdi kapını ha. Neredesin? Kesin bir yerde saklanıyor bu. Görünmezlik falan mı aldı? Ne yaptı?
Adi Treno.
İçeride bir şeyleri topluyor bu. Aha. Aha açıldı. Bak bak, bunda görünmezlik var. Hemen de otomatik kapatıyor ha.
Tamam ya, onu şey yapmayalım. Ay bırak, kapısı açık. Kapısı açık. Çal çal çal. La oğlum tamam çalmadım, beni içeri aldın sen ha, reset. Daha da almadım ya. Hemen de kilitledin beni ha. Tamam şu karşıda abi herkes de bu oyunun şeyi olmuş yani. Herkes de bu oyunların pirosu olmuş. Kimseden de bir şey çalamıyoruz. Bu ne? Limited Ride of Fake me? Oo. Oo. Tamam beni bağlamaz. Ben gideceğim milletten çalacağım şimdi. Bu adam görünmezlik basmış içeride takılıyor. Şu adam bu evin sahibi. Bakayım nereye gidiyor? Uzaklaşıyor mu? Kral bayağı da uzaklaşıyor ha. Yolumuz da orası. Açıp basacağım şimdi, bak yemedi ya. Yemedi. <laughs> Yapamadık. Yemedi. Başaramadık. Bu kim? Rabeo. Aha abi geldi gitti adam ya. La oğlum benim dandik motorumun neyini çalıyorsun lan sen ha? Neyi çalıyorsun lan? La oğlum dandik lan o. Ha? Kerece dandik dandik. <laughs> 3 kuruşluk motorumun peşinde ya. Hinda rokumu çalmaya çalışıyor ya. 5K'ya bir şey yok mu abi? Aha şu yanda bir arkadaş var. Abi ben bunu bir ara denk getirip çalacağım bir şeyini. Aha bir şey çaldım. Aha bir şey çaldım, uçuyoruz. Uçuyoruz uçuyoruz. La oğlum zıplayınca niye gitti? Lanet olsun, zıplayınca gitti. Aha çalıyoruz çalıyoruz, çaldım. Çal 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 çal. Ha ta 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 ta. Bır ça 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 ça. <laughs> Çaldım. Oh yes bebeğim, helikopter çaldım ya. Hem de iki postada çaldım. Ben atlamasaydım kesin bir kez daha çalardım bunu ya. Zıplayınca gitti. Niye öyle oldu anlamadım. Neyse ilk çalma girişimimiz başarılı. Bizim yan komşu da bayağı zengin ha. Gelsem de adamı da gözüme kestirdim zaten.
Rangarovan.
Adam nerede? Aha. Adam şurada bakın, elinde orak olan. Abi açıp kaçayım mı? Aha açtım. Aha çalıyorum. Çaldım bebeğim. Çal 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 çal. Bas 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 bas. Gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas. Bu ne kadar yavaş, bu ne kadar yavaş. Oh yes. <laughs> Çaldım. Kanka. Kanka bilmiyorum, çok da hızlı bir şey çaldım. En dandiğini mi çaldım ben bunun ya? Bakayım 750K'lık çalmışız. Ne bakıyorsun hacım? <laughs> Bebeğim. Vuramazsın. Ay 2 milyonluklar varmış ya şurada. Kral bileydim onları çalardım. Harbi bileydim onları çalardım. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Oğlum kafana vururum bak. Aa kitle. Kitle kitle. <laughs> Ne oldu lan? Kitli mi kaldın ha? Kamil. Dur şimdi sana şöyle bir şey yapacağım. Aa kendini öldürdün sen ha. Tamam o gelip şimdi benden bunu geri almaya çok çalışacak. Ama onun 2 milyonluğu varmış ya abi. 750'liği niye çaldık biz? Neyse o zaman biraz bekleyelim bakalım. Belki bu adamın bundanını da çalabiliriz. Şurada açık bir yer görüyorum. Kral şunu alayım mı? Harbi açık. Harbi açık bak. Bak ev açık. Kapısı mapısı açık da aldım kaçtım mı? Aldım kaçtım mı? Harbi mi? Yemin et. Yemin et çaldım mı? Lan Yosef sakın vurma lan bana. Aha! Harbi diyorum çaldım. Oh yes, kitle bebeğim. <laughs> Yosef. Yosef çalamayacaksın ha. <laughs> Bir şey diyeceğim. Adamın 1,5 milyonluğunu da çaldım ben. Ali. Harbi ben başka server'a geçiyorum. Çok riskli olmaya başladı burası. Abi daha 2 dakika oynadık. Ne kadar güzel şeyler çaldık bize. 1,5 milyonluk malımız var. Şimdi bu server'a bir bakayım.
Tamam, ben güzel bir server bulup geliyorum.
Copranto Prado. Dash.
Şu karşıda birinin evi açık. Ev sahibi de hemen geliyor mu yoksa? Şunu ben çalayım mı? Oğlum sakın. La aynı anda mı çalınır Kamil? Aynı anda mı çalınır? Lanet olsun sana, 55'lik bana kaldı. Çalamadık. Hayda 100k, 250k. Ben de şunu çalayım bari. Aa, harbi çalıyoruz mu ya? Ana! Kapı açıldı, çaldık ya la. <laughs> Ya abi güzeli gitti ya. Dandiği kaldı bana ya. Lanet olsun sana pis hırsız. Pis hırsız. Bunda ne var? Bunda dandirik dandirik şeyler var. Şurası boş.
McLaren Arturino.
Abi iki yanda çok zengin birisi var. 1 milyon falan filan. 3 milyonluk mitik bir araç var şurada ama. Abi iki yan ya. Bu adam bu mu? Yannis. Aynen bu adam bu. Tamam. Şöyle yapıyoruz. Aa, garajımı kitle. Garajımı kitle. Garajda pahalı şeyler var. Kitle bebeğim kitle. Kitle bebeğim kitle. Yol ver, yol ver. Tamam. Şimdi bu adam nerede? Bu adam üst kata çıktı. Tamam şöyle yap. Tamam. Çekildim, çekildim, çekildim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Abi çalabilir miydik ya? Şuradan bir şey çalabilir miydik? Hep de kötüymüş be. Aman boşver, ne çalacağız bundan ya gariban. Tamam. Şu adamdaki şu 3 milyonluk şeye göz dikiyorum sanki. 3 milyonluk bir mitik var. Ama bilmiyorum, adam evin önünden uzaklaşmıyor. Yukarı mı taşıyor bu bunları ya? Yo. Aha, cancel. Yan komşunun evi açıldı. Şunu ben bir çalayım. Çaldım kral. <laughs> Çaldım. Abi çalmak çok kolay ya. <laughs> Yes bebeğim. <laughs> Aldı kaçtı. Baba aldı kaçtı. Sopayla kafana vururum. Neredesin? Burada birisi var kesin. Kesin burada birisi var. Çünkü girdiğini gördüm. Yemin ediyorum burada birisi olabilir. Tamam şimdi. Bu arkadaş nerede? Bu arkadaş şurada. Arkadaş da hep gelip bakıyor yani.
Adi Treno.
Şöyle yapalım. Şu ekranı alalım. Tamam bir uzaklaşsana be birader. Kızma birader. Bak hep gözü üstümde. Hep hep. <laughs> Gözü hep dikti bize. Abi keşke bir yanımda olsaydın ya. İki yan çok uzak ya. Neyse dur bakalım. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Abi yok ya, ben başka server'a geçiyorum. Adam çok uzak çünkü. Kesin bizi indirir. Yan komşudan bir şey çalıyorum şu an.
Yoda G.
Çok garip. Kolay bir şekilde aldı kaçtı.
Wangler
Aa, alamadık. Alamadık, alamadık, alamadık. <laughs> Çok da güzel gidiyorduk ha. Fathan. Fathan. Niye vurdun kafama Fathan? La oğlum öyle bensiz çalmak yok. Şunu ben bir çalayım. Dur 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 dur. Purchase. Purchase. Oğlum ben de senden onu çalmazsam. Abizler kabiriz. Oha bir şey diyeceğim. Bunda iyi bir şey gitti daha demin ya. 3 milyonluk bir şey mi gitti? Ben mi yanlış gördüm ya? Aha benim dükkan açık. Dükkan açık. Yol ver, yol ver. Kitle. Şu yana iyi bir şey gitti ya. Nereye gitti lan o? 1,5 milyonluk bir şey var.
Tracarino.
1 milyon.
Robota Tracarino.
Tamam.
İndekste ne var şimdi? Oo, Divine Limited, Sacred, Mythic, Legendary. Tamam, Epic Mepik. Ha, Legendary'de ne var? Bunun en pahalısına bakmaya çalışıyorum. 1,5 milyonluk bir şey var bunda en pahalı. Daha da pahalı bir şey yok bunda.
Wex.
Abi lan açılmıştı daha demin ya. Tamam neyse. Kral. Bir takılalım.
R. Evina X.
Aha, Hinda Enar diye bir şey aldım ya.
Hinda Evina X.
Oğlum kafanı gözünü kırarım ha. Lan kafanı gözünü kırarım senin. Bak 1,5 milyonluk Hindam gitti ya.
Challenge Evina X.
Aynen dur. Ben de senin bununu çalmazsam. Ben de senin kafanı gözünü kırmazsam. Kim bu? Bu kim bu? Benim Hindam'ı çaldı. Tamam bekle sen şimdi oğlum. Sen çok pis tutuldum sana. Karşı komşu bize hainlik yaptı. Şimdi like atmanın tam zamanı çünkü ona dersini vereceğim bebeğim. Sen benim aldığım arabayı mı çalarsın ha? Gel buraya. Nereye koydun? Dur bakayım en pahalı ne senin? 500. Abi 1,5 milyon verdim ben alamadım ya. 350 aha en sağ. En sağ karşıya gideceğiz. Şimdi gel bakayım buraya. Gel babana, gel babana. Gel babana. Tamam. İzliyorum seni, göz hapsine aldım. Uzaklaş bakayım.
Hinda 74.
Uzaklaş bebeğim. Uzaklaştın.
Skyfin Eagle.
Ver şunu. Ver şunu. Hadi yürü git lan. Lan al lan.
Hinda E7 Hinda.
Ya oğlum benden de bir şey çalıyorlar ya. Bak bak benden de bir şey çalıyor lanet olası. Aa çalamadım son anda. Son anda mı? Lanet gelsin. Benim malımı mı çaldı birisi? Yo çalmamış değil mi ya? Aha çalmış. Stolen. Lan neredesin oğlum? Lan senin kafanı gözünü kırarım. Kafanı gözünü kırarım. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Kendi evine de sokamamış. Öyle kalmış ya. Kamil ne yapıyorsun? Oğlum şimdi şu karşıdakine çok pis tutuldum ha. Harbi diyorum onu alacağım. Aha karşıdaki de çıktı zaten. Tamam başka server. Aha uçak çalıyorum. Yan komşudan bir uçak çaldım. Aa çalamadım. Kafama vurdular. Kafama vurdular. Tamam başka server. Oo şurada bir epik bir şey geçiyor. Bunu aldım. Ortadan da bir şeyler almamız lazım ya. Oğlum kafanı gözünü kırarım ha. Sakın. Sakın yaklaşmayın lan. Bu hile açmış. Bak bak bu hile açmış. Türk mü bu? Ben hırsızlığa çıkıyorum kanka demiş. YouTube'cu. Hayda <laughs> hileyi de açmış, seni banlatırın ha. <laughs> Hileyi açmayalım. Aha şurada iyi bir şey gördüm dur. Şunu çal. Motoru çalıyorum. Ay! Lan oğlum sen YouTube'cu musun?
Dog.
Hırsız. Ha ben de sana çaldırırdım onu ha. Ben de sana onu çaldırırdım.
Dokat Go.
Ya.
Dokat Funny Go Lek.
<laughs> Oh yes. Bu ne kadar zengin bir yer burası böyle. 2 milyon, 1 milyon. 25 milyonluk mitik falcon var adamda. Oh yes. Mert sen bunu çaldın çaldın. <laughs> Sen bunu çalarsın. 150 milyonluk Divine var. Huara Storm. Oha. Çalsam da ben bunu nasıl götüreceğim? Por nerede? Aha bu adam. Tamam kral. Baktık öyle baktık. Bakmak da mı yasak?
Eagle.
Bakmak da mı yasak? Allah Allah. <laughs> Tamam ya baktık sadece. Abi bir şey diyeceğim. Bizim eve de ne uzak ne uzak yani adam.
Lock, cancel. Ya oğlum kafanı gözünü kırarım ya. Kafanı gözünü kırarım ya. Ne çalıyorsun ya? <laughs> Durun bir saniye, ben mi? Sizce benden mi çalınması lazım? Adamda Divine var. Onu çalmamız lazım gençler. Hadi bakayım. O adam nerede? O adam bak benim garajın oraya gitti. Oraya mı saklandı? Ne yaptı? Şöyle geldim. Açtım. Aha çaldım. Hadi bakalım gidebilir mi? Mert Gültaş oraya gidebilecek mi? Mert Gültaş evine gidebilecek mi? Hayır, adamın üstüne üstüne gidiyoruz. Lanet olsun. Lanet olsun. Peşimdeler. <laughs> Hayır ya. <laughs> Abi keşke yanımda da olsaydın sen. Ben değiştiriyorum abi. Demek ki yanımız olmayınca olmuyor bu iş. Oh yes. Yanımızda Divine'lı birisi var. <laughs> Lan ne bakıyorsun oğlum?
Camarino 7.
Benim fakirim, fakir fakir. <laughs> Ne bakıyorsun? Benim evim fakir fakir. Şimdi yanımızda Divine'ı olan bir adam var. Gördüğünüz gibi şurada 150 milyonluk arabası duruyor. Ben onu çalarım çünkü yanımızda.
Kalina Lux.
Benim onu çalmam çok kuvvetli ihtimal yani. Close. Şimdi şöyle yapıyoruz. Evimizi bir kilitliyoruz. Sonra evin sahibini gözümüze kestiriyoruz.
Torata Sport.
Kim bu? Bambaş. Oh yes, bak gitti yine pahalı bir şey aldı. Tamam, şu Divine'ı arkadaştan alacağız. Şöyle yapalım. Ekranı aldık. Gittim kanka, gittim ben. Tamam, sen oraya. Sen oraya, ben buraya. Divine çal. Çal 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 çal. Lan oğlum gidemiyoruz. Lanet olsun. Lanet olsun, gidemiyorum. Tamam, respawn. Adam oraya kilit atmış ya. <laughs> Lanet olsun oraya kilit atmış ya. Lanet olsun sana ya. Şunu bir daha al. Bir daha aç.
Mercedo G.
Aç aç aç. Aç aç. Divine çal. Aha bu sefer gidiyorum. Bu sefer Divine geliyor. Divine Mert Gültaş'a gelir mi? Hadi. Hadi ne olur. Vurma. Vurma. Oh yes bebeğim, kitle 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 kitle. Oo. <laughs> 150 milyonluk Divine'ı çaldım. Nerede o? Nerede o? Nerede? Divine. Abi bu ara Storm çaldık adamdan ya. Daha da Limited'ı da nereden bulacağız yani?
Scapen Eco.
Secret Macret. Onları da artık oh dur. Kalp krizi geçiriyordum be. <laughs> Çok iyi çaldık ya adamdan. Yemin ediyorum çok iyi çaldık. Adam da zaten server değiştirdi. Tamam. Oh şu an var ya çok mutluyum. <laughs> Şimdi başka serverlara geçip öyle keyfi hırsızlıklar yapabiliriz ya. Ama ben burada bir yan komşudan da bir şey çalıyorum sanki. Ay çaldım mı? La oğlum çalamadım ama millete çaldırtıyorsun, bana çaldırtmıyorsun ya. Lan sen koruma mısın lan? Sen bu evin koruması mısın oğlum? He? Sen bunun avukatı mısın sen? Sana mı kaldı? <laughs> Neyse yan komşuda da bir şeyler var. <laughs> Çalacağım. Bayılırım hırsızlık yapmaya, bayılırım. <laughs> Elimi bak ki.
Docuanglanigos.
Çok heyecanlandım ya abi, Divine'ı çaldık ya. Tamam şimdi. Şöyle yapıyoruz. Gidip önce Gear Shop'tan kendimize bir Gear almamız lazım. Oo karşı komşu da zenginmiş ha. Herkes de zenginmiş ha. Gel bakayım buraya. Karşıda ne var? Sende neler var? Mitik. Dur bakayım ya. Index. Divine'dan bir önce ne oluyor? Mitik. Ha. Şunlardan en pahalısını çalabiliriz. 25 milyon. 25'lik var. Şu karşıda neler var? Tamam, şu 25'lik uçak çalınabilir. O bir kafada yazıldı. Heh, ben onu bir kenara not ettim. Bunda ne var? 1 milyon, 3 milyon, 2 milyon. Tamam, bununkiler dandik.
Kalina Lux.
Karşı komşuya abanacağız. Aha, kapı açıldı. Lan oğlum Divine'ıma sakın elinizi ellemeyin ha.
Kalina Lux.
Tamam, kapıyı kilitledim. Nerede bu kamşı ne ya?
Karşı nerede? Aa 25'e ben bunu alır mıyım? Ay çıkaramadım. Tamam tamam, özür özür. <laughs> Respawn özür. Abi ben ne bileyim adamın hemen geleceğini ya. <laughs> Hemen de geliverdi ama ben şimdi senin kapını açtırtıp onu çalmadım mı? Kapını açtırtıp onu çalmadım mı? Çal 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 çal. Çal çal çal. Aç aç aç. Ok, çal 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 çal. 25. Uç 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 uç. Ya bu nasıl jet motor? Geliyor mu? Gelmiyor, adam gelmiyor.
CV.
Çaldım kanka. <laughs> Oh yes bebeğim. Bir tane daha alır mıyım? Lan oğlum bir tane daha alırım lan ben bundan. Aa gelmiş. Tamam özür özür. Respawn. Ay çok iyi hırsızlık yapmadık mı ama? <laughs> Abi mitik de var. Ne bu? Jehat.
Helios 101.
Jetha. Ne var? Mavi baş. Ne baktın? Senden mi aldık? Jehat.
Helios 101.
Senden almadık. Dur bakayım ya, güzel bir şeyler mi geçiyor ortadan? Rare mayer bir şeyler mi geçiyor? Oo bebeğim. Şunu çal. Şunu çal. Oha. Aynı anda 3 kişi adamdan bir şey çalıyoruz. Hadi hadi hadi, bana vurma, bana vurma. La oğlum sen buranın avukatı mısın? Beni delirtme. Sen buranın avukatı mısın? Beni delirtme bak. Ya lan. Beni delirtme lan. Sen buranın avukatı mısın lan? <laughs> Mavi kafa. Seni şimdi var ya sürüm sürüm süründüreceğim ya. Mavi kafaya bak ya, buranın avukatı olmuş bir de. Şunu çal. Ay tamam çıktım. Çıktım çıktım. Çıktım çıktım. Oğlum ben de senden bir şey daha çalmazsam şimdi. Sen beni delirttin. Sen beni delirttin. Açarım Robux'u basarım. Kapını açarım. Nerede bu? Kapını açarım çalarım.
Camarino ZZ1.
Aynen aynen sen gel bak aynen. Aynen aynen iyi bak kanka. <laughs> Aynen aynen birazdan tanıdık bir araç göreceksin orada. Dur gelme. Geliyor. Aynen gel kilit sürene bak. Tamam senin kilit süren doluyordur şimdi. 4, 3, 2, 1. Kitledik. Kitledik. Öldür kendini. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam sen de kitle şimdi, rahat rahat uzaklaş. Değil mi? Sen oraya kitle, rahat rahat uzaklaş. Bak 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 çakala bak, hemen de içeri adım atmamızı bekliyor ha. <laughs> Tamam uzaklaş. Aa Divine gelmiş. Oğlum seni ben onu çalarım ki senden. Tamam sağ ol. Sen onu iyi aldın. Benim zaten param yoktu. 750 milyon mu? Divine. Ay onu acil. Onu acil zortlatmamız lazım gençler.
V74.
Gençler acil zortlatmamız lazım onu. 350 milyonluk Divine gelmiş adama. Acil zortlatacağız şimdi. Lan oğlum bir çık git lan buradan. Acil onu afirtmemiz lazım. Onu acil afirmemiz lazım Divine. Tamam mavi. Şöyle gel. Tamam uzaklaştım uzaklaştım. Yok bir şey yok yok yok. Tamam git kapını kitle. Kapını kitle rahat rahat. Aa bak Robux da mı harcatmayacağım bana acaba? Aa çaldın mı? Aa, çaldırtmazsın ki ya. Çaldırtmaz ki ya. Ama ben onu çalacağım. Şimdi çok önemli bir operasyonun üstündeyiz. Nerede buranın adamı? Nerede bu adam? Orada. Geliyor tamam. Korkutmayacağız. Sakin ol, korkma. Sadece onu göz hapsine alıp doğru anda saldıracağım. Doğru bir an mı şu an? Şu an bunu çalabiliyor muyum? Çaldım mı lan? Lan Robux harcamadan çaldım mı lan? Çaldım mı? Yetişeme.
<laughs> Ya hayır ya. Aldın mı lan? Hayır ya. <laughs> Abi adam ucunda bir atom yakınlıkta yakaladı ya. Tamam şimdi kapını sen yeni kilitlediğin için sen şimdi rahata ermişindir.
Huracan S.
Sen şimdi kendini rahat hissediyordur. Tamam senden bir çalacağım ben onu ya. Abi çok çok tutuldum ben ya. Şunu çal. Ya tamam reset be. Bunlardan da bir şey çalmaya gelmiyor yani abi. İnsan biraz paylaşımcı olur ya. Vermediğiniz için çalmak zorunda kalıyorum. Verseniz çalmam. Adam biraz uzaklaştı gibi. Abi uzaklaşıp uzaklaşıp geliyor ya. Bir türlü doğru anı yakalayamadım. Aha açtım. Açtım. Bastım. Çaldım. Hadi gelme.
Skyfin E.
Gelme bak 2 olacak, gelme. Sakın ya. Abi ne kadar hızlı geliyorsun. Ya. <laughs> Lanet olsun, bu 2 oldu bak. Gerçekten üçüncüde seni mahvedeceğim ya. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Biraz akıl oyunları. Abi ama ben şimdi rabbit atacağım, arkadaşım yok oyunda ya. Biri olsaydı eşyaları verirdim. Şuradan gider trap alırdım. Dizerdim trapleri ama arkadaşım yok. Neyse ama ben gözümün bunun üstünde biraz daha bekleyeceğim buralarda. Ne olur bu sefer yetişme ya. Gerçekten gına geldi bak. Yetişme. Lan yetişme lan. Lan yetişme lan. <laughs> Çık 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 çık. Çok seri bir şeyler yaptım. Ve çaldım mı? <laughs> Oh my god bebeğim. Çaldığım şeye bakın. <laughs> Abi müziği falan kapatmayı unutmuşum. Of. Çok heyecanlandım ya. Gerçekten nasıl çaldık lan biz bunu? Abi 3 posta ben ona para harcadım çalayım diye. Daha da şunun üstü yani Secret ve Limited var. Bakayım Secret ve Limited'ı olan var mı serverda?
Hora
Olan görürsem onu da çalarım ama muhtemelen yoktur yani. Nereden olsun abi? Karşı komşudan bir şey çaldım. Ha, çalamadım da ya. Ha, senin dandik uçağına kaldık sanki. <laughs> Çalamadık da.
Camarina.
Ama server server gezdim. Abi şu Divine'ın üstünü göremedim kimsede. Yani eğer varsa bilmiyorum, söyleyin gider onu da çalarız ama şimdilik bu şekilde. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abi bundan daha iyi garaj gördünüz mü ya şu an?
Yukarinaran.